Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin çok istediği takipçilerimin kadrolarını yorumluyorum. İki sizlerle beraber. İlk takımda kimi başlayacağım? Şöyle yani ilk takipçimiz. Geçen gün arkadaşım bir arkadaşım atacaktı, son anda atamamış. O yüzden onun kadrosunu yorumlayamadım. İlk onunla başlayacağım o yüzden. Çünkü çok istemişti kadronun yorumlamasını. Ee, geldik güzel bir kadro. Şöyle baştan yorumlayalım. İlk başta sol açıkta Ansu Fati var. Arkadaşın galiba antrenör puanı yetmemiş. O yüzden tam e, yapamamış. Bu arkadaşımın ismi de Emre bu arada. Santrafor olarak e, Van Basten'e koymuş. Çok iyi oyuncu. Çok severim. Defansif orta sahada Pirlo. Pirlo orada yavaş kalır. Ben size şöyle söyleyeyim. Hani diyecek şimdi bana biraz e, kızanlar olabilir belki. Pirlo orada yavaş kalır. Onun yerine daha bir hızlı bir oyuncu. Ve özellikle sol ayaklı bir göbek oyuncusu. Çok güzel giderdi. Öyle bir yorumlayabilirim orayı. E, Xavi orada da çok güzel. Xavi'nin e, efsane olmasına bakmayın. Cidden çok hızlı top sürüyor. Çok güzel e, çalımları falan var. Güzel oyuncu. Sağ açı da güzel. Sağ bek bir tık daha iyi olabilirdi. Bu kim? E, bakıyorum. Aurier olabilir belki. Emin değilim tam. Stoperler de fena değil ama daha yüksek olabilirdi. Sol bek Maldini seviyesi düşük, genel derecesi düşük. Ama e, çok iyi oyuncu. Sıkıntı yok yani. Kalede de Ederson var. Mükemmel. Yani arkadaşım biraz eksikleri var ama yine de kadrosu çok fena değil. dört bin üç yüz altmış altı takımın gücüne sahip. İyi. Extreme City Emre. Geçelim. Mutlu kırk sekiz. TikTok e, Sabah Mutlu. Bu da benim arkadaşım. Ah be, şu kadroya bak be. Çok güzel. Şurayı bir stopere e, Van Dijk'ın özel kartı gelseydi efsane olurdu. E, şöyle Santrafor'da Torres var. Çok güzel. Santrafor'da Maradona var. Çok güzel. Ama Maradona Santrafor'da olmamış abi. Orada olmaz Santrafor'da Maradona. Şimdi diyecek bana yine e, kızacaklar ama olmaz yani abi. Olmaz çünkü Maradona kısa boylu, artı bir de sağ taraflı oynaması lazım. Sağ G F'de oynaması lazım. Yani second e, striker anlamında S S. Sol açık da çok güzel. Ansu Fati yüz çok güzel. Sağ açıkta Messi var. Ofansif orta sahada.
Ee, Ronaldinho. Defansif orta sahada kim mi? Sol bekte yine çok güzel oyuncu. Güzel kadro. Sağ bekte güzel. Kaleci zaten efsane. Denecek bir şey yok yani. Şu santrafor'a bir adam bulması lazım ama. Ya da o oyuncu G F yapması lazım. Ya G F yapacak ya da santrafor'a bir adam bulacak. Lewandowski çok güzel gider. Güzel kadrosu var. Eren. Savagir Eren. Aha, oğlum ne yaptın? Kaleciyi neden sol açığa aldın? <laughs> Garip. Kaleciyi sol açığa almış. Ederson'u. Garip bir tercih. Anlayamadım. Arkadaşın kadrosu güzel, fena değil. Ee, göbek oyuncusu Thiago. Genel derisi düşük, doksan beş çok iyi değil o kadar. Hani kullandım. Şimdi diyeceksiniz çok iyi oynuyor. Ama kullandım yani çok fazla iyi değil. Defansif orta saha bana göre hem hızlı hem defansif farkındalığı yüksek. Hem de güzel paslar atması lazım. Şutu da iyi olması lazım. Kim mi mesela öyle. Thiago öyle değil. Güzel değil pek. Yani aslında güzel oyuncu ama ben benim pek hoşuma gitmiyor. Aslında Thiago biraz daha ofansif orta sahaya kaçıyor. Ama göbek getiriyorlar. Bilmiyorum göbek niye getiriyorlar. Güzel kadro. Sol açığı değiştirsin yani. Burada Ederson olmaz hayatta. Santrafor'da Ronaldo var. Keşke Ronaldo'nun e, başka kartı olsaydı. Yani doksan dokuzluk, doksan sekizlik özel kartı olsaydı. Şimdi sıradaki de, e, sıradaki kadromuz Yıldırım F C'nin takımı. E, Futbol Vakti H D diye bir isim takmış. Takma at yani. Oo, üf. Kadroya bak be. Morientes, Ronaldo yüz elli lira vermiş. Adam Ronaldo'yu almış. Adamlarda para var be. Ne yapalım? İşte biz de para vermeden oyunu oynamaya çalışıyoruz. Neyse geçelim. Pavel Nedved doksan yedi seviyede ama yani öyle bir vuruyor ki, e, kaleci yani gömüyor şeye de direkt, direkt kaleye gömüyor kaleciyi. Ronaldo da aynı şekilde. Ronaldo'yu arkadaşlarımın duyumlarına göre çok iyi araya kaçıyormuş. Hani mükemmel derecede bir santrafor oluyormuş. Öyle duydum. Sol açıkta tercih etmiyorlar pek. E, daha çok hani sol açık şöyle tercih ediyorlar. E, sol açıkta, e, dört tane forvetli yani iki santrafor sol ve sağ açık olarak oynadığın zaman sol açıkta tercih ediyorlar. Çünkü çok iyi araya kaçıyormuş. Çok güzel Juventus seçmiş. Petr Cech'i bulmuş. beş tane ikonu var. Süper. Sol bek, e, daha iyi olabilirdi.
Kimi iyi orada. Fena değil. doksan beş. Sağ bekte Cafu. Cafu'nun seviyesi düşük ama o da iyidir. Sıkıntı yok. Yani daha iyi olabilirdi. Ama acaba yedeklerde kimler var? Çünkü çok fazla yük-, yüksek. Ee, tabii ki yüz Ronaldo, yüz, e, doksan dokuz Ronaldinho, yüz de zaten Ronaldo, doksan yedi Nedved olunca böyle bayağı yükseliyor. Güzel kadro kardeşim. Tebrik ederim. Yıldırım F C'nin kadrosu böyleydi. Galatasaray. Galatasaray. Yine ismi Galatasaray. Adam Galatasaraylı. Havertz koymuş ofansif orta saha, gözüme çarptı. O sol ayaklı orada olmamış kardeşim, ben sana diyeyim. Oraya sağ açıklı bir, e, sağ ayaklı bir ofansif orta saha koy. De Bruyne çok efsane gider oraya. Bir de şöyle söyleyeyim sana kardeşim. Taşınmış oyuncuları kullanma. Neden mi diyeceksin? Çünkü taşınmış oyuncular etkinlik puanı olarak çok az veriyor. O yüzden kullanma derim ben sana. Çok güzel. Kaleci de güzel. Sol bek de güzel. Sol açık da güzel. Santrafor'da sağ açık da güzel. Ofansif orta saha da güzel. Göbek de güzel. Güzel kadro ama şu şeyi Havertz'i değiştir abi. Onu yani koyma oraya. Ben size öyle diyeyim. Van Dijk orada iyidir. Ama Van Dijk'ın bir normal kartı veyahut da özel kartı, e, bulursam çok güzel olur. Şöyle diğer takıma geçelim. Şahin. Kardeşimizle neredeyse her akşam, e, maç yapıyoruz. E, sürekli hadi maç yapalım, hadi maç yapalım. Ben de kırmıyorum, maça giriyorum. O kardeşimin kadrosu güzel. Sağ açığa Salah bulmuş doksan yedilik, helal olsun. Yeni göbek olarak Potve'ye gelen De Jong'u bulmuş. Ve defans orta sahada Patrick Vieira var. Sağ ayaklı ama çok iyi oyuncu. O yüzden hiçbir sıkıntı olmaz. Güzel kadro. Sol açıkta Ansu Fati'yi koyabilirdi. Aslında Ronaldo da Ansu Fati'den biraz daha iyi bitiricilik olarak. Ansu Fati hız olarak daha iyi. Hız ve top sürme olarak biraz daha iyi gibi. Şimdi diyecekler ki neden öyle dedin? Çünkü abi cidden iyi. Ben karşılaştırdım. İkisinin de yüz yüz aşinalığı var. Aynı kadroda. Ronaldo bitirici olarak çok güzel oynuyor. Aslında Ronaldo sol açıkta neden oynayamıyor? Şöyle söyleyeyim. Sol açıkta hani şu orta yapma, e, şeyi yok ya. Hani içeride çok sokulamayacağı için online maçlarda kastıranlar oluyor, şey oluyor. O yüzden Santrafor'da oynamasını tercih ediyorum ben Ronaldo'nun. Sol açığa şeyi koyup, e, Fa-, Fati'yi koyup Santrafor'da, e, Ronaldo'yu koyuyorum. Güzel kadro. Sağ bek daha iyi olabilirdi. Sol bek de bir tık daha iyi olabilirdi. Stoper'de iyi. Fena değil. Ee, Diego Forlan adam e, çok iyi vuruyor. Hani daha önce oynamadım ama cidden çok iyi vuruyormuş. Hani arkadaşlarımdan duydum. E, gollerini de izledim. Yunus. Hani ben diğer e, geçen kadroda olmayanları neden almadım? E, kadroları aynıydı. Biraz değiştirenleri aldım daha çok. Hani kadro çok değişiklik olanları aldım. Mesela bu arkadaşta bayağı bir değişiklik olmuş. Defansif orta sahaya e, şeyi bulmuş. Xabi Alonso'yu bulmuş. Daha önceden bulmuş olabilir. Greenwood'u bulmuş. Çok güzel. Santrafor Lukaku'yu bulmuş. Lukaku e, bende doksan altılığı var. doksan beş arasında ne fark var çok bilmiyorum. Oraya Messi olmamış ama onu ilk başta söyleyeyim. Oraya Messi olmamış. Messi orada oynayamaz. Hani şöyle olsaydı, tek orta saha olsaydı oynardı. Ama orada oynamaz kardeşim. Çünkü Messi tersten vuramaz hayatta. Çünkü çok güçlü bir oyuncu değil. Hadi topu kapıp vursa ama yani değil öyle bir oyuncu. E, top kapması fena değil. Bir daha girelim şöyle. Tam daha bitmedi. Yanlıştan çıktım. Şöyle bakalım. Güzel kadro. İyi kadro kardeşim. Tebrik ederim seni de. Ama Messi'yi değiştir oradan. Sana onu tavsiye ederim. Messi'yi değiştir oradan. Devam ediyoruz. Şöyle Mustafa Zico. Ne mutlu Türk'üm diyene helal kardeşim be. Yürü be, seni kim tutar? Çok güzel kadro kurmuş arkadaş. Tam bir uzun topçu kadrosu. Ama gözüme bir şey çarptı. Orada defansif orta sahada e, Busquets olmamış. Nasıl derseniz Busquets, Busquets. Öyle bir isimleri var. Hani herkes farklı telaffuz ediyor. Ben de böyle telaffuz ediyorum. Yanlış yapıyorsam mazur görün. Sol bekte kralımız var. Carlos, Roberto Carlos. Beckenbauer çok iyi. Kaleci zaten efsane. Ee, sağ bekte efsane. Ama göbekte daha iyi oyuncu olabilirdi. Mesela oraya bir De Jong yakışırdı. Defansif orta sahada e, sol ayaklı bir göbek güzel olabilirdi oraya. Veyahut da gö- onu göbek yapıp sol ayaklı bir oyuncu olabilirdi. Daha iyi e, oynayabilirdi. Ofansif ortada Messi, santrafor'da Mbappe ile Lewandowski götürür alır seni. Fark etmez. Ama şu Busquets'i değiştir abi. Orada olmamış o. Hani nasıl oynuyor bilmiyorum orada. Bayağıdır Busquets'te oynamadım. En son iki bin on dokuzda kadrodan, kadromda vardı. Ee, doksan sekiz seviyelik mi gelmişti galiba? Öyle bir o zaman oynatmıştım.
Yuker. Bakalım. Liverpool'u seçmiş. E, galiba arkadaşı maçta yapacak. Bak işte bak Ronaldo'yu nereye koymuş? Kral adam. Belli oluyor hali. Abi ama sana bir şey söyleyeyim. Olmamış yani. Kadronu biraz geliştirmen lazım. Sol bekte o kim? Tam emin değilim. Tanıyamadım. McTominay var galiba burada. Aynen. Ya göbek hariç diğerleri iyi. Bir de sol beyi değiştir kardeşim. Çok iyi değil o. Stoperlerde daha iyi olabilirdi. Yani kardeşim kadron güzel. Hücum çok güzel. Defans idare eder. Kaleci de güzel. Ama yani şu e, orta sahayı değiştir. Orta saha üçlüsünü değiştir abi. Böyle, böyle gitmez. Hani yıl sonuna kadar götüremezsin böyle. Kardeşimin kadrosu da böyle. Karaboğa F C. Karaboğa S K. Bakalım. Hazard'ı gözüme direkt Hazard çarptı. Ofansif orta sahada Neymar. Çok güzel Cebaldos'u almış. Greenwood'u bulmuş. Bissaka, Varane, Beckenbauer o kim? O kim, o kim? Bu galiba şey oyunculuğu e, hangi takımdı ya? E, yani tamam neyse önemli değil zaten. Ama sol beyi değiştir kardeşim. Orada iyi olmamış. Daha iyi oyuncu olabilirdi. Santrafor'a Torres koymuş. Zaten Torres alır götürür işi. Güzel kadro. Tebrik ederim. Sol bek hariç çok iyi. Böyle devam ki daha iyi oyuncuları bul. Koy kadrona sol bek olarak. Şimdi Ahmet'e geldik sıra. Ahmet'in takım gücü. Ahmet F C. Tamam bakalım. Gözüme zaten direkt e, şey çarptı. Ronaldinho çarptı. O sol bekte Davis'i bulmuş. Yani ömürlük ömürlük sol bek. Hani bu yıl olarak öyle diyeyim. Kamara'yı bulmuş galiba. Romagnoli'yi bulmuş. O da güzel. Modric'i bulmuş. Göbek çok iyi değil. Stoper güzel. Stoperler fena değil. Kaleci çok iyi. Petr Cech'e herkes buklu kaleci diyor. Baklı yani. Güzel güzel hücum hattın da güzel, fena değil. Ama Santrafor'da Lacazette var. Lacazette ne kadar iş yapar, bayağıdır oynamıyorum. Bilmiyorum. Ama kadronun geliştirmeli. Özellikle göbek kısmı, göbek kısmında çok sıkıntı var. İkisi de ağır oyuncu diye biliyorum. Özellikle Modric, Modric hızlı değil. Eski hali yok. Modric'i sadece pas yapmak için kullanırsın. Modric de eski Modric değil yani, öyle söyleyeyim. Eski Modric olsaydı çok güzel olurdu. Ferit, sen kimsin? TikTok Cimbom yirmi sekiz. Oo. Neden böyle bir kadro kurdu bilmiyorum. Çok garip kadro kurmuş. Hiç dizilişini beğenmedim kardeşim. Kusura bakma. Şöyle bir şey yapabilirdin. Ee, bakıyorum bakıyorum.
dört dört yapardın. E, ama bu sefer de sol bek yok. Kardeşim dizilişin hem çok yanlış hem de oyuncuların yok. Oyuncularını geliştir. Galiba çok fazla oynamıyorsun oyunu. Yani Messi bile doksan sekizde kalmış. Yani sağ kanatta, sol kanat. Yani çok iyi değil kadron ama geliştirebilir. Ee, takım gücün dört bine kadar çıkar galiba tüm oyuncuları maxladığın zaman. Fena değil. Hani sanki oyunun başında kalmış, çok fazla ilerlememiş bir takım gibi gö-, gözüküyor. Çok fazla oyuna girmiyor galiba. Ama burada da en son giriş bugün girmiş en son. Bakın bugün ayın ikisi. iki Şubat Salı. Emre'yi gördük zaten. Kerem Bilgiç. Manchester United seçmiş takım olarak. Aa, gözüme direkt, e, Kimi ile Kante takıldı. Çok güzel. Abu çok bu sene de iyi. Çok iyi ya. Güzel. Sol bekte Davis var. Çok mükemmel. Kaleciyi değiştir ama kaleci gitmez yıl sonuna kadar. Kante, Kante yıl sonuna kadar götürür. doksan dört olduğuna bakmayın. Adam öyle bir oynuyor ki hem topu çok hızlı sürüyor hem de defansif farkındalığı yüksek. Ama bir tek eksiği var. Top, e, top, e, topu kafayla kazanma özelliği var ama çok yüksek oyuncu olduğu zaman alamıyor. Haliyle çünkü boyu kısa bayağı. Merdo. Bakalım. Galatasaray seçmiş. Oo. Martinez, Busquets. Arkadaş çok oynamıyor galiba. Sol bek iyi. Sol bek de Gomez var. Çok idare etmez seni yıl sonuna kadar. Arkadaşım, e, sol açığını değiştirmen lazım. Sol bek, güzel bir sol bek bulman lazım. Bu bir. E, Busquets oraya sene sonuna kadar gitmez. Adam yaşlı. Çok hızlı değil çünkü. De Jong orada idare eder. Iniesta da orada güzel. E, kaleci de fena değil. Stoperler de fena değil. Sağ bek çok güzel. Sağ açık çok güzel. Santrafor idare eder. Yani çok eleştirilmeye açık bir, e, kadro. Kusura bakmasın kardeşim. Başka takım yok. Takımlarımız bu kadar. E, bu hafta bu kadar takım oldu. Aslında normalde çok daha fazla takım vardı ama onları diğer videoda gösterdiğim için almadım. A, hepsini arkadaştan çıkardım. Kızmayın bana lütfen. E, çünkü arkadaşlarını çıkarmadığım zaman kimi diğer, e, ka-, videoda gösterdim, kimi göstermedim hiç, e, anlayamıyorum. O yüzden çıkardım. Neyse, kapanış konuşmasına geçelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Videolarımı önceden haber almak istiyorsanız beni Instagram'dan, e, ve tek Instagram kullanıyorum zaten. Başka bir uygulama kullanmıyorum. Oradan takip etmeyi unutmayın. Aşağı linkini bırakacağım ben size. Özellikle TikTok'tan da videolar çekiyorum. TikTok'ta gol videoları, özel anları falan çekiyorum. İşte öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, izlemeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açın. Çünkü, e, haber alırsınız videolarım yüklendiği zaman ve kendinize iyi bakın.